Dinimize bakın muhteremler, böyle bakıcılık diye bir şeyin aslı esası yok muhteremler. Sırf yalancılık, sahte dolandırıcılık sırf bu şekilde böylece. Peki gidenin zararı oluyor mu bu? Evet, zararı olur muhteremler. İki zararı var. Biri maddi zararı var, bir de manevi zararı var. Manevi zararı dinle imanla zarar ediyor. Çünkü gaybı Allah Teala bilir. Efendim sana şunu şunu yapmışlar. Sen ne biliyorsun terbiyesiz herif? Nereden sen bunu biliyorsun bunu? Ancak Allah Teala bilir muhteremler. Şimdi gayipten haber veriyor. Bu da ona inanırsa imanına zarar bak. İmanına zarar veriyor. Sonra bir de maddi zararı var. Ona inandı mı eyvah bana, ben büyülüyüm diyor bak. Bana büyü yapmışlar, ben büyülüyüm diye evhama kapılıyor. Bu sefer gerçekten hasta oluyor bu sefer. Bu defa evham hastalığına kapılıyor. Büyülüyüm diye. Efendim işte ona gidiyor, buna gidiyor. İşte okutmaya, mıskaya, şunlara, bunlara. E, tabii gittiği o bakıcılar, o mıskacılar, şunlar, bunlar. Bazısı daha güzel palavracı oluyor. Atma tutmasını biliyor. Konuşmasını biliyor. Tamam, sana şöyle mısk, bunu yaparım, bir şey kalmaz falan diye. O anda bir tatmin oldu mu zaten psikolojik. Evham zaten. Ona bir de mıska mıska falan veriyor. Biraz açılıyor. Bak o hoca iyi geliyor diyor. Ama tabii bu az sürüyor. Üç beş gün sonra evham buna kökleşmiş. Yine siyasdan dönüyor. Yine gidiyor. Efendim yine böyle oldu. E, efendim karşı taraf büyüyü tazeliyor bak muhtemelen. Yani şeyi hazır, cebinde hazır. Mesela kılıf hazır cebinde bu şekilde. Efendim karşı taraf büyüyü tazeliyor muhtemelen. Ya aziz cemaat bak bunun üzerine çok duralım muhteremler. Çok üzerine duralım böylece. Yani toplum olarak, Müslüman toplum olarak Allah korusun çok ama çok kötü yanlış yoldayız muhteremler. Önüne gelen bakıcılara. Arabası çalınmış, bakıcıya gidiyor muhteremler. Araba çalınmış, bakıcıya gidiyor efendim. Yok bir şey olmuş, bakıcıya gidiyor. Ona bu gidiyor, buna gidiyor böylece. Tamamen sahtekar dolandıracak bu muhteremler.